Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugünkü açılım konumuzu hemen söyleyeyim. Onun hayatına yeni biri girdi mi ya da girmek üzere mi? Neden aramıyor? Aramızda iletişim olacak mı diyoruz arkadaşlar. Evet, 3 farklı objemiz var. Şöyle bir yunusumuz var. Şöyle bir kurbağamız var. Ve şöyle bir deniz atımız var arkadaşlar. Evet. Onun hayatına biri girdi mi, yeni biri girdi mi ya da girmek üzere mi? Neden aramıyor? Aramızda iletişim olacak mı diyoruz. Bu arada objeleri seçin arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu kurbağadan başlamak istiyorum arkadaşlar. Kurbağamızdan bir başlayalım bakalım. Onun hayatına yeni biri girdi mi? Önce bir enerjilerine bir bakalım bakalım. Öyle hani arayış içinde mi? Yoksa başka bir şey mi? Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunun çevresinde birileri var. Ama bu hani illa bir sevgili olmak zorunda değil. Sevgili olmak zorunda değil. Şu anda sadece hani yeterince sevgi alıyor, yeterince mutlu, yeterince hani bir şeylerin tadına varmış gibi. Yani illa bu bir başkasıyla ilişkisi olduğu anlamına gelmiyor. Bu enerjileri bu şu anda. Yani sevgisel manada doyum noktasında olduğunu söyleyebilirim. Fakat burada bir takım kaygıları da taşıyor aynı zamanda. Belki bu mutluluğu elinden kaçırmak istemiyor. Belki hani bu sürenin çok uzun sürmeyeceğini falan düşünüyor. Bu konuda belki bir kaygısı olabilir arkadaşlar. Kendini özgür hissediyor, mutlu hissediyor, sevgiyle barışık hissediyor. Ama dediğim gibi belki de hani bu mutluluğun çok uzun sürmeyeceğine